Lantern T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft Captive serimizde ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda ekipten Emre var. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Evet, ağaç büyümüş <laughs> bugün.
En son bu ağacın büyümesini bekliyorduk. Tam bölümü bitirdik, ağaç büyüdü.
<laughs> Aynen. Ne kazmam var ne...
Yemek sorununu da bir halletmemiz lazım ya.
Aynen.
Tohum ekmiştik. Onlar büyürse inekleri falan şey yaparız. Çoğaltırız.
Hı.
Öldürürüz sonra.
bir iki olmuş inek.
Ee, fidan düştü, ben ektim şunu.
Hı, tamam. Şunları bir temizleyelim.
Kazma yapayım da biraz demir falan bulmaya çalışayım ya.
Aynen. Benim de hiç kazmam yok. Hiç kılıcım da yok. <laughs>
Dur sana o zaman bir kazma bir kılıç yapayım ben.
Aynen.
Ee, kazmanı attım.
Hı,
Kılıcım da hazır. Yere attım. Geri kalan malzemelerin fazlalığını şeye koyuyorum, sandığa.
hı, tamam.
Bu arada geçen bölümde şu zehirli patates bulmuştum. Onu bir yiyeyim bakayım ne olacak.
<laughs> Zehirlenecek. Aha.
Oha, canım az, çok az. Öleceğim.
<laughs> Bakı bakı.
Oh. Pisi pisine var ya, kurtuldum şu an ya.
<laughs>
Bir kalbim kaldı.
Bile bile ölüme gitti.
Aynen. <laughs> Şu demir falan varsa bulalım ya. Çok lazım oluyor çünkü.
Aynen.
Bak burada buldum bir tane demir.
Güzel.
Hatta ne bir tanesi, üç dört tane var burada.
Tamamdır.
Allah. Yarasa çıktı lan.
<laughs> Bayağı bir yarasa var ya.
<laughs> Yarasayı öldürsek ne çıkar?
Bir tane daha buldum demir. Hatta yanında kömürü de buldum.
<laughs>
Müthiş ya.
Allah, Creeper var la. Allah, zombilerin içine düştüm.
Sakın patlayın falan deme.
Allah, patlayacak lan.
<laughs>
Allah. Patladı gitti. Oo, bir Creeper daha var.
Ölme.
Yandık. <laughs> Oo, iskelet var. Benim buradan kaçmam lazım.
Suda durmaya çalış. Suda durmaya çalış. Dur yardıma geleceğim şimdi de benim de bir kalbim var.
Uh, tamam. Kurtardım kendimi. Şu an benim iki buçuk kalbim var.
Benim bir yemek falan işini halletmemiz lazım can yenilemek.
Aynen. Lan iskelet kötü ya.
Aynen iskelet ba- bayağı vuruyor. Bayağı can götürüyor.
Oo, dolmuş burası. İçerisi dolmuş. Allah! Ulan gene düştüm. Allah kahretsin. Vah, öleceğim ben. Hayır. Allah kahretsin.
Öldü. Şimdi eşyalarını toplayayım diyeceğim de. Üstünde demir falan var mıydı hiç?
Yok, demir yoktu.
Ne vardı üstünde?
Üstümde taş vardı. <laughs> Kılıç, kazma,
Ya değerli bir şey varsa onları al.
o kadar.
Yoksa önemli değil.
Fazla bir şey yoktu öyle.
Ben birkaç tane demir buldum. Bunları çıkıp bir pişireyim ya.
Aşağıdalar ya. Geri alabilir miyim acaba? Ulan şu Creeper da aralarında. Onu patlatacağım, hepsi ölecek şimdi. <laughs> İki tane de oha. Oo, Creeper ordusu kaynıyor bura.
İki tane.
Creeper ordusu kaynıyor.
Uzak durmaya çalış.
Ulan gene öldüm.
<laughs> Ölmüş bile.
<laughs> Meşaleyi alabilmiştim. Meşale kaldı ya. Herhalde kılıcım falan kayboldu.
Büyük ihtimal kaybolmuştur.
on iki tane demir buldum ben bu arada.
Oo iyi o zaman.
Aynen. Ee, olmadı ne yapsak ki? Bir kılıç yaparız. Set falan yaparız.
<laughs> Aynen. Ulan şu iskeleti de halletsek iş bitecek. <laughs> Kömür kaynıyor bura.
Bir kılıç yapayım o zaman.
Aynen. Ulan yapıştırdı gene. Ulan nasıl yapıştırıyor ya? Ulan acımıyor.
Alo.
Ama
Ne?
gelen değil mi?
Bilmiyorum ya.
Ama o bize bir şey söyle, geleceğim mi? Gelmeyeceğim mi?
Tamam geleceğim geleceğim.
Tamam. İki buçukta zaman burada ola.
İki buçukta sizin orada.
He, bizim evde ol işte.
Tamam.
Ya da on iki yirmide burada ol ya. Biraz fazla süre.
Tamam Yusuf tamam.
Tamam.
Tamam hadi bay bay.
Hadi.
Çık odadan.
İskeleti öldürdüm.
Bunu al. Damına koy. Al lan hepsini. Al.
<laughs> Basıldık ya. Subhanallah.
Güzel temizledim.
Bir arkadaşım aradı.
Ha.
Ya hadi onunla konuştum, kapattım. Bu sefer de kardeşim odaya girdi ya. Var mı böyle bir şey?
Temiz, temizledim ben mağaranın içini. Eşyalarımı da aldım.
Efendim?
Temizledim ben mağaranın içine, eşyalarımı da aldım. Bir kılıcı bulamadım.
Senin sesin niye az geliyordu?
Allah.
Sesim geliyor değil mi şu an?
Aynen, senin ses geliyor.
Tamam, şu an devam edebiliriz.
Şuradan da geçebilsek kömürleri alamıyoruz ya. Gene yolumu kaybettim. Hani çıkış nerede burada? Çıkış da şunun üstüne. Heh.
Bu aşağılarda falan maden yok değil mi?
Yok.
Ben o zaman şuradan bir kazmaya devam edeyim.
Daha hiçbir şey bulamadım.
Meşale de yapmak lazım ya. Ben bir meşale yapıp geleyim.
<laughs> Aynen. Bir tane kömür var bende.
Yukarıda bayağı vardı. Ben buldum da bayağı.
Hmm.
Hepsini demir için kullandım.
Akşam mı olmuş ya? sekiz tane barut var. on dört kemik.
Creeper'lar falan mı öldürdün? <laughs>
<laughs> Aynen. Creeper ordusu kaynıyordu orada.
Ben bir stek şey yaptım, meşale yaptım. Şimdi maden falan arayacağım.
Hmm. Kılıcım kayboldu, kötü oldu ya.
Yap kendine bir tane. Oha!
Ayda. Nereye düştün öyle?
Hayda, bir yere düşmedim. Bir şey vardı. Öldürdü beni. <laughs> Zombi öldürdü ya.
Nerede vardı o ya?
Ben gideyim de eşyalarımı alayım.
Aa, buldum. Ulan öldüm ya.
Hayda, sen de öldün.
<laughs>
Öl lan, öl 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 öl. Ölmüyor da ya.
Nasıl ölmüyor ya? Ölmesi lazım onun.
Öl öl öl. elli kere vurdum. Öl öl artık. Öl öl. Öl lan. Şükür.
<laughs> Ulan kazmam da gitti.
Allah'ım ya Rabbim ya. Eşyalarım nerede benim?
Ha. <laughs> Ha, burada al.
Eşek. Eşek zombi. Bir anda doğdu karşımda, öldürdü ya. Baya <laughs> baya korktum ama. Kazmam da bitti. Bir tane kazma yapmam lazım benim yukarı çıkıp.
Hep de aynı mağaraya çıkıyoruz ya. Ulan şunları al. Hı, kömür aldım.
Kömür falan bulursan topla ya, etraftan lazım.
Buldum. Kömür kaynıyor buraya. Bölgenin dışında da var da alamıyoruz.
Yukarısını da aydınlatayım ben ya. Çıkmışken yukarıda aydınlatayım.
<laughs> Bende de meşale kalmadı şu an. Şöyle. Beş tane kömür buldum.
Bizim demir bulmamız gerekiyor. Demirsiz olmuyor ya.
Bir yemek de bulabilsek. Yumurtlamış bu.
Aynen, yemek de gerekiyor. Abi sen istiyorsan ray yap ya.
Ray mı?
Aynen. Görevimiz ray ya. Bir yarım blok daha büyüsün alan.
Aa, demir buldum. Demir buldum. Demir kaynıyor.
Süper. Bu arada burayı aydınlatayım da bir daha creeper falan doğmasın.
Üç tane buldum. Ulan bölge dışında da demir var da.
<laughs> Bir yarım blok daha büyütsen süper olacak da işte.
<laughs> Nereden çıktım ya? İyicene karıştı burası. Aa, demir kaynıyormuş bura.
Buralarda ben bir temizleyeyim ya. Buralar çok karışık. Suları falan kapattım. Bir aydınlattım. on numara oldu.
<laughs> İyi, on bir tane demir oldu.
O demirler bayağı lazım olacak. Set falan yapacağız.
<laughs> Şu dışarıda da kömür var ya. Aha, gene demir.
Kapattım yine suyu.
Şanslıyız bugün. Demir çok bulduk. <laughs>
Aynen ya.
Ah, kazma kırıldı.
Ben yedek yaptım. <laughs> Garanti aldım işimi.
Çıkış neredeydi ya? <laughs> İyicene karıştı burası.
Bir elmas bulursak aslında çok güzel olacak. Allah! Allah! Hayır!
Gene mi ya? Nereden çıktı o?
Of ya! Sakın oraya düşeyim deme. Sakın.
Full mü kaynıyor?
Sakın.
Ne yapıyor? <laughs> Aha, gördüm.
Ya full ne kelime var ya. İnşallah üstündeki demirler falan hiçbir şey gitmemiştir ya.
Orada duruyor. Bakıyorlar bana.
Ya of no, ama var ya oradaki ortamı görmen lazım.
<laughs> Allah. Örümcek kaynıyor şey. Lan çakıl taşı.
Nasıl bir ortam ya.
Dur.
Gördün değil mi?
Evet gördüm. Lan kazmam olsaydı neyse.
Allah yanlışlıkla sana vurdu.
<laughs>
Şu taşı bir kırsan.
Kazma da yok.
Kazma da mı yok?
<laughs> Aynen. Yavaş yavaş aşağıya inecektim.
Ee, oraya şimdi bize çok güzel bir şekilde inmemiz lazım.
Aynen.
Nasıl ineceğiz? Bunlar birbirini bir öldürsün.
Böyle, aynen.